Çok değerli Manisalı hemşehrilerim, öncelikle 31 Mart günü bana verdiğiniz destek ve kutsal emanet için sizlere gerçekten tekrardan binlerce kez teşekkür ediyorum. Pazartesi sabahtan itibaren Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde olağanüstü bir hareketlilik var. 5 yıldır sayılı bir şekilde görevinde olan belediye başkanı sabah saat 10.30'da belediyeye geldi. Şu anda Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin kasasında bulunan paraları başka bir kişilere bir şekilde ödeme yapmak istiyor. Ve bu ödeme yapmak istediğinde öncelikle MASKİ'ye 130 milyon TL, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nden de 480 milyon TL karşı tarafa ödeme yapmak istiyor. Ve bu ödemeye imza atmak istemeyen öncelikle Mali İşler Daire Başkanı bu ödemeye imza atmak istemedi. Kendisine dik duruşundan dolayı teşekkür ediyorum. Daha sonraki muhasebede çalışan arkadaşlar bu ödemeye imza atmak istemediler. Kendilerine tekrardan dik duruşlarından dolayı teşekkür ediyorum. Bunun sonrasında Cengiz Ergün bu kişileri çağırdı ve görevlerinden aldı. Daha sonra bu görevi 4 farklı kişiye daha tebliğ etti. O 4 kişi de bu belgeye imza atmak istemedi. Onlara da duruşlarından dolayı teşekkür ediyorum. Başka bir çıkar yol bulamayınca Genel Sekreter Yardımcısını mali işlere atama yapmak istedi. Dün akşam itibariyle o kişiye imza attıracaktı. O kişi ilk başta bunu kabul etti ama bunun yasal sorumluluğunu görünce o da imza atmak istemedi. Ve bugün sabah itibariyle de muhasebe bölümündeki hiçbir arkadaşım bugün işe gelmeyerek de Cengiz Ergün'ün bu usulsüz işlemine ortak olmak istemediler. Ve şu anda da avukatlarımızla birlikte Manisa Cumhuriyet Başsavcılığına 2024'de 1531 ihbar numarası dilekçemizle birlikte görevi kötüye kullanma ve resmi belgede sahtecilik iddiası ile dilekçemizi sunduk. Savcılık da dilekçemizi kabul etti. Yangından mal kaçırıcasına bu ödemeyi yapma isteğinin neden olduğunu gerçekten anlayabilmiş değilim. Göreve geldikten sonra faturalarımızı açıp inceleriz. Eğer yapılması gereken bir ödeme ise tabii ki biz yaparız. Kimseyi mağdur etmeyiz. İlk gün söz verdiğimiz gibi artık ranta değil halka hizmet edeceğiz. Halkımızın parasını daha göreve gelmeden nasıl sahip çıktıysak 5 yıl boyunca da devletimin parasına, halkımın parasına kendi paramdan daha çok sahip çıkacağım. Ve halkımın parasını bu şekilde hunharca hiç edilmesine asla ve asla izin vermeyeceğim. Geçmişe dönük de eğer ki bu tip usulsüzlükler varsa bunların da karşısında dimdik duracak olan Ferdi Başkan geliyor. Artık Manisa'mda rant bitecek, halkı için çalışacak bir başkan olacağım. Bizleri takip etmeye devam edin.